Selamünaleyküm arkadaşlar. Bağlama eğitim serimizin yeni bir videosuyla tekrardan sizlerle birlikteyiz. Çalışkan Müzik'ten herkese hayırlı günler. Ben Sait Çalışkan. Arkadaşlar bu çalmış olduğum eserin daha önce dersini işlemiştik. Hemen şuradan kartlar bölümünden o ders videomuza ulaşabilirsiniz. Benzer yüzlerce ders videomuz kanalımızda şu an mevcut. Kanalımızın videolar kısmından girerek o derslerimize ulaşarak çalışıp kendinizi geliştirebilirsiniz. Her akşam saat 9'da yeni bir ders videomuz yayına giriyor. Bizleri takip ederek kendinizi geliştirebilirsiniz. Desteklerinizi bekliyoruz. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar. Başarılar.